Efendim, Instagram'ın ardından dijital oyun platformu Roblox'a da erişim engeli getirildi. Nedeni ise çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması. Yasağı duyan çocuklar adeta karalar bağladı.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Roblox ekibi tarafından geliştirilen platforma girişlere yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde itibaren erişime engel getirildi. Sebebi ise küçük çocukları istismar, gelişimlerinde kötü etkilenmesi yüzündendi. Fakat alakası yok. Bu karar çocukları daha kötü etkiledi. Alışkanlıkları bırakmak küçük yaşta çok imkansızdı. Fakat bu oyun sadece küçük yaştakilere değil, günlük yaklaşık seksen milyon kullanıcısı bulunan bu oyun platformunda Roblox'taki kullanıcıları arasında dokuz yaşın altındakiler oranı yüzde yirmideyken kullanıcıların çoğu on altı yaşın altında. Roblox oyununu oynayan kullanıcılar arasında sohbette olanak sağlarken kullanıcılar platformda kendi oyun senaryolarını geliştiriyor. Fakat bu Roblox oyununu oynayan kişilerin çoğu on sekiz yaşından büyük ve küçükler de oynamaktaydı. Tarihlerimiz dokuz Kasım iki bin yirmi dördü gösterirken bir haber paylaşıldı. Roblox erişim engeli ne zaman kalkacak? Roblox neden yasaklandı? Ne zaman açılacak? Son durum ne? Son durum, Roblox bugün itibaren hala açılmadı. Roblox çocuk istismarı yüzünden yasaklandı. Erişim engeli ne zaman kalkacak sorusuna bir cevap yok. Peki yasaklanmasına rağmen hala çocuklarımız veya gençlerimiz V P N üzerinden oyuna giriş sağlamakta. Bu sorunu yasaklayarak değil, düzelterek sonuca varabiliriz. Birçok oyuncu bu oyundan para kazanmaktaydı. Vakitlerini geçirmekteydi. Oyuncularımızı kısıtlamış ve özgürlüklerini alıkoymuş olduk. Biz bunu yapmaması için engel olmalıyız. Yaptığı şey üzerinden değil. Bu kısıtlama Türkiye üzerinde bana çok saçma geliyor. Instagram, Wattpad, YouTube, Telegram, Facebook, X ve birçok uygulama aynı gün içerisinde yasaklandı. Yasaklanmaları bir hafta veya bir, bir gün süreyle son buldu. Discord yasaklanmasına hak veririm ama Roblox'ta sorun olmamasına rağmen yasaklandı. Eğer ki durumda bir gelişme olursa sizinle haberdar edeceğim. Kanalıma abone ve like atmayı kesinlikle unutmayınız. İyi günler.